Merhaba sevgili görme engelli arkadaşım. Benim adım Eren Efe. Bu kitabı senin için okuyacağım. Hikayenin ismi Küçük Panda Çok Acıktı. Minik Bobo şirin mi şirin, tombul mu tombul yavru bir pandaydı. Annesiyle birlikte sıcacık evlerinde yaşardı. Bobo'nun en sevdiği yiyecek bambu idi. Bir gün annesinin verdiği bambunun hepsini bir çırpıda mideye indirdi. Ama tombul Bobo'nun karnı hiç doymamıştı. Annesi biraz daha bambu istediğini söyledi. Anne panda oğluna gülümsedi. Tamam benim güzel yavrum, sana biraz daha bambu getireceğim. Fakat sen evde kal, sakın dışarı çıkma. Burası senin için çok daha güvenli diyerek yola çıktı. Aradan biraz zaman geçti. Yavru panda açlığa dayanamayıp dışarıya çıktı. Ben artık büyüdüm, kendime yiyecek bulabilirim diye düşünüyordu. Dışarıda bir süre öylece yürüdü. Hava çok soğuktu. Üstelik kar yağmaya başlamıştı. Bobo biraz